Gayrimenkul satın alarak edinilen Türk vatandaşlığında sınırı 250 bin dolardan 400 bin dolara çıkaran karar resmi gazetede yayımlandı. Karara göre ayrıca en az 500 bin dolarla bireysel emeklilik sistemine giren ve 3 yıl sistemde kalan yabancılara da Türk vatandaşlığı verilebilecek.
Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre yönetmeliğin istisnai olarak Türk vatandaşlığının kazanılmasına ilişkin hükümlerin bulunduğu 20. maddesinin 2. fıkrasının B bendindeki 250 bin dolar ibaresi 400 bin dolar olarak değiştirildi. Böylece istisnai olarak Türk vatandaşlığına başvuru için satın alınması gereken gayrimenkulün değeri 250 bin dolardan 400 bin dolara yükseltildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan kararda düzenlemenin bir ay sonra yürürlüğe gireceği aktarıldı. Bu değişiklikle en az 400 bin Amerikan doları veya karşılığı döviz tutarında taşınmazı tapu kayıtlarına 3 yıl satılmaması şerhi koyulmak şartıyla satın alanlar Cumhurbaşkanı kararıyla Türk vatandaşlığı kazanabilecek. Ayrıca resmi gazetede yayımlanan kararla bireysel emeklilikle vatandaşlık düzenlemesi de yer aldı. Buna göre en az 500 bin dolar veya karşılığı döviz tutarında katkı payı ile bireysel emeklilik sistemine giren ve 3 yıl sistemde kalan yabancılara da Türk vatandaşlığı verilebilecek.